Hocam ben bir hayvan severim. Hayvanları sevmeyen, işkence eden insanlar hakkında ne söylersiniz diyor. Buna benzer bir soru daha vardı. İnsanlar ben hayvanları çok savunduğum için benden uzaklaşıyorlar falan diye bir soru vardı. Ya da bu sorunun başlangıcında olabilir. O kısmı yazılmamış da olabilir burada. Şimdi hayvanları seveceğiz. Biz hayvanlara değer veririz. Ama insanların önüne geçecek kadar hayvanları tabulaştırmayacağız. Hayvan sevgisini tabulaştırmayacağız. Öncelikli olarak insanlar arasında insani ilişkiler ön plandadır. Allah Kur'an'ı insanın insanla ilişkilerini düzenlemek adına indirmiştir. Bununla beraber yarattığı mahlukata nasıl davranılması gerektiğine dair de bu kitabın içinde zaman zaman bazı konularda değinmiştir. Ama asıl olan insani ilişkilerdir. Hayvanları çok seveceğiz diye insanları ötekileştiriyorsak, insanları değersizleştiriyorsak o zaman değerlendirme sorunu var demektir. Ben şahsım adına söylüyorum. Hayvanı severim ama evimde beslemeyi sevmem. Hatta şöyle bir şey var. Kediye dokunsam gidip elimi yıkama ihtiyacı hissederim. Köpek üzerime dokunsa üzerim battı diye hissederim. Herkes birbirinden farklı yani. İlla ki ben de sizin gibi düşünmek zorunda değilim. Başkaları da sizin gibi düşünmek zorunda değil. Önemli olan her şeyi yerli yerince değerlendirmek. Rahmetli Necip Fazıl'ın şöyle bir dizesi vardı. Otursun bende yerine her şekil, sevgilim, hocam ve annem diyor. Bak her şeyin yeri ayrı ayrı demek istiyor. Hepsini ayrı ayrı yerlere oturtmam gerek diyor. Kimseyi kimsenin önüne geçirecek ya da arkasında bırakacak şekilde bir anlayışa sahip olmamak gerek diyor. Mesela şöyle düşünelim. Kedi besliyor insanlar. Hadi bir tane beslediniz. Anladım da evin içi kedi dolu oluyor. Bu bir abartı. Hatta şöyle bir şey de söyleyeceğim. Sakın gücenmeyin, incinmeyin. Bunu incitmek ve gücendirmek için söylemiyorum. İnsanlarla ilişkilerde sıkıntı çekenler hayvanlarla daha kolay iletişim sağlandığı için, daha kolay ilişki kurulabildiği için gel diyorsun, geliyor. Yat diyorsun, yatıyor. Yemini koyuyorsun, yiyor. Biraz sana şirinlik yapıyor. İnsanlar belki seni öyle kolay kolay sevmezler. Hemen geliyor üzerine sürtünüyor, yatıyor. Şöyle yapıyor, böyle yapıyor. Mesela diyor ki ya kayınvalidem hastaydı. Her akşam gelir onun göğsünün üzerine yatardı diyor hayvan diyor. Kayınvalidem öldü, hayvan öyle onu arıyor diyor. Ya hayvan bağımlılık duygusu var. Kedilerde, köpeklerde bu daha fazla. Hatta atlarda da var yani. Bir sürü at videoları seyrediyoruz. Orada atların da aynı şekilde insanlarla çok iyi iletişim kurduklarını görüyoruz. Hayvanlara işkence etmek haram.
İnsana işkence etmek haram olduğu gibi. Mesela şimdi şöyle söyleyelim, mutlaka bu kardeşimiz de aynı düşüncelere sahiptir. Filistin'de bir sürü insan öldürüldü, kadın çocuk öldürüldü. Yani hayvanlara olan sevgisini çıkıp bir programda mikrofonu eline geçirdiği zaman insanlara gıcık olsun diye söyleyebilen bir tip, bir sürü insan öldürülürken onlar hakkında bir tane cümle sarf etmiyorsa o zaman ben onun hayvan sevgisinden de şüphe ederim. O hayvan sevmiyor, başka bir şey yapıyor. Evet, abartı olmaksızın, dünyası o hayvan olmaksızın. Bak bu da çok önemli. Dünyası o hayvan. İnsanlarla ilişkisini askıya aldıracak kadar. Yanlış. Biz insanız, insanlarla yaşayacağız. İmtihanımız öyle tecelli edecek.